Merhaba arkadaşlar, yine bir haftaya başladık. Kırmızılarla başladık, tabanlarla başladık. Hazır mısınız bu halka arzların eskisi gibi tavan tavan serisini devam ettirmeyeceğini düşünmeye, şüphelenmeye? Bugün Tarkim beşinci değil mi? Evet, beşinci tavanını gerçekleştirdi. Gıpta halka arzında da üçüncü tavanını görüyoruz arkadaşlar. Peki diğerleri ne alemde bir bakalım. Son iki haftadır, üç haftadır takipte bulunduğumuz son halka arzlarımızda ne yazık ki kırmızılar hakim olmuş durumda. Enerji Enerji eksi bir buçuk, İzdemir eksi beş, Kuzu eksi üç, Baydöner eksi dört, Tatlıpınar eksi beş, Ofisyem eksi dört ve E-Bebek geçen hafta bizi çok şaşırmış, şaşırtmıştı gerçekten. yedinci tavanda tavanını bozmuş. Eksi dörde kadar şu an düşmüş durumda arkadaşlar. Genç temettü yatırımcısına teşekkür ediyoruz. Şunları bizim için derlemiş ve Tarkim'in tavanda on üç milyon lot alış emri beklediğini şuradan belirtelim. Gıpta'nın da şu an tavanda kırk üç milyon lot alış emriyle beklediğini belirtelim arkadaşlar. Gün içinde bakalım gidişat nasıl olacak? Hafta sonu değişik olaylar oldu. Gülben Ergen temettü yazdı. İşte orada bazı şehir efsaneleri ortaya çıktı. Ne bileyim, e, halka arz hisselerinde dağıtım oranlarının bireysele az düşmesi, sanki halka arz hisselerinde bir oynama mı yapılıyor? Halka arz hisselerindeki küçük yatırımcının hakimiyeti biraz düşürtmeye mi, küçülmeye mi çalıştırıyor? Bunu bilemiyoruz. Göreceğiz arkadaşlar. Bakalım halka arz hisseleri önceki gibi öyle on tavan, on iki tavan, on beş tavan görebilecek miyiz? Bunu beraber deneyimleyeceğiz diyelim. Bakalım Hatsa'nın halka arz sonuçları açıklanmıştı. Yaklaşık bir saat önce sizlerle paylaştık. Bugün Reeder Teknoloji'nin de halka arz sonuçları açıklanır. İadeler de büyük bir ihtimal bugün yapar arkadaşlar. Sabırlı olalım. Bakalım bunların işleme başlama tarihlerini de sizlerle tekrar paylaşırız. Bugün gün içinde halka arz hisselerinin performansını tekrar sizlerle paylaşmaya devam ederiz. Görüşürüz arkadaşlar.